Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de nasıl kolay çizim yapılır bunu göstereceğim. Birazcık para lazım. Sonra bakın şöyle size arabamdaki çizimleri göstereyim. Şöyle kuru kafa var falan filan. Hepsi çok kolay arkadaşlar. Bakın formülama da bakın. Şöyle. Tabii ben bunları yeni bir şeyler ekleyeceğim. Şu anda kötü oldu ama bunları silip yeni bir şey daha göstereceğim. Sırf video çekeceğim için böyle yaptım. Öncelikle oyundan çıkıyorsunuz ve Chrome'a giriyorsunuz. Girdikten sonra klavyede olmayan semboller yazıyorsunuz ve ilk çıkanı şuna tıklıyorsunuz. Aşağı kaydırıyorsunuz. Burada emojiler var tabi. Böyle aşağı kaydırın iyicene. Sonra burada satranç şeyleri var, taşları. Burada semboller var. Bakın böyle ok işaretleri var. Şöyle. Ben buradan yararlanıyorum. Bakın. Şurada Türk bayrağımız var. Yıldız. Şemsiye, kardan adam falan öyle gidiyor. Kalem var. Böyle seçebilirsiniz. Mesela bunu mu istiyorsunuz benim seçtiğim kuru kafayı? Şöyle yaklaştırın ve üstüne basılı tutarak onu kopyalayın. Şuradaki kopyalaya basın. Kopyaladıktan sonra oyuna girin. Girdikten sonra <clears throat> şuradan şu yazı yazma şeyine tıklayın. Buraya tabi sizde benimki gibi değildir de burada pano var, bekleyin. Şuna basıyorsunuz. Sonra buradaki panoya tıklıyorsunuz ve şurada bir saniye. Bakın benim kopyaladıklarım burada hep. Kuru kafa var, bu ok işareti var, öyle. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Çizimleri nasıl yapıyor diyorsanız bu videodan yararlanabilirsiniz.